Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Dinamik Zeka Kurs Merkezi'nin konuğu oluyoruz. Ve yanımızda da Yusuf Çayan bulunuyor. Yusuf Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yusuf Çayan, Dinamik Zeka Toplumsal Dönüşüm Yaşam Kalkınma Derneği'nin başkanıyım ve aynı zamanda da bu kurumun sahibiyim.
Yusuf Bey, dernek ne zaman kuruldu ve derneğin kurulma amaçları nelerdir?
Dinamik Zeka Derneği iki bin on dokuz yılında kuruldu. Derneğin kurulma amaçlarından birisi dezavantajlı ailelere yardımcı olmak. Şimdi sonuçta herkes çocuğunu özele gönderemez, etüte gönderemez. Herkesin belli bir miktarı var, belli bir bütçesi var. Bu yönden biz kurduk ve her sene içinde iki bin on dokuz yılından itibaren daima belli kontenjanlar içerisinde yetim aileler, şehit çocuklu aileler için öğrenciler aldık. Yazdığımız projeler, geçen projelerimizden hep dezavantajlı aileler üzerinden girdik. Derneğin kurulma amaçlarından ilki budur yani.
Dinamik Zeka Toplumsal Dönüşüm, Yaşam, Kalkınma, Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin faaliyetleri nelerdir?
Bizimki eğitim ve etkinlik ağırlıklı. Detaylar şöyle, mesela şimdi diyelim öğrencilerin kaynaşma adı altında. Hani bu öğrenci burada okuyacak ama bu öğrenci burada okuduğu zaman bu öğrencinin mesela yetim olunduğu bilinmeden, hani burada ücretsiz olduğu bilinmeden diğer ailelere yansıtmadan sınıflarda okuyorlar. Bunu şey gibi düşün. Mesela Urfa'da, Şanlıurfa'da sevgi evler var mesela ama kimse sevgi evler yerini bilmezler. Çünkü yasaktır. Ve bu aileler çünkü belli olmasın diye, yani bunlar da hani sonuçta çocuk ne olur? Ters tepki yapar. Ve etkinlik ağırlıklı olarak da işte e, gördüğünüz gibi karşıda yazdığımız gibi işte animasyon filmler, işte at binme etkinliği falan, robotik kodlama gibi akıl zeka oyunları etkinliklerimiz var. Ve havalar da sıcak olduğu zamanlarda da halı saha maçı etkinliklerine gösteriyoruz çocukları. Ve sınıflar arası da e, bilgi yarışması ve futbol maçları yapıyoruz.
Peki şu anda kurumunuzda kaç çocuk eğitim alıyor ve hangi yaş aralığında çocuklara eğitim veriyorsunuz?
Şu anda bizim kurumda yüz altmış öğrenci var. Bunları biz üçe bölüp üç seans şeklinde alıyoruz. Bizim kurumda ilkokul, ortaokul, lise üçü de var. Ama hepsinin belli saatleri var. Sabah, öğle ve akşam şeklinde bölmüşüz. E, Lise öğrencisi ortaokul öğrencisini görmez. Ortaokul öğrencisi de ilkokul öğrencisini görmez. Bu saatler aralığında faaliyetlerimizi yapıyoruz.
Yusuf Bey, derneğin hedefleri nelerdir?
Şimdi bundan sonraki hedeflerimiz başarılı öğrencilerimizi Erasmus üzerinden yurt dışına göndermek. E, bu bağlamda projeler yazıyoruz. E, yeni linkler açıldığı zaman takip ediyoruz ve bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz.
Öğrencilerle ne tür sosyal aktiviteler gerçekleştiriyorsunuz?
Biz yirmi iki Ocak Cumartesi bir etkinlik yapmıştık. Bay Dedektif, Hedef beş, Hız, Işık Hızında Neşe Çiftler oyunlar yaptık ve orada da hem kendi öğrencilerimizi götürdük hem de o A V M'ye gelen kişiler orada işte bir rakip adı altında işte sen bununla bu oyunu biliyorsan git bununla oyna. Turnuvalar şeklinde düzenledik ve yarışmayı kazanan kişi zaten dışarıdan katılan bir öğrenci kazanmıştı. Fotoğrafı da var bizde. Hediyesini vermiştik. Burada zaten yine kaynaştırma yapmıştık. Hani biz bu etkinlikleri yapıyoruz ama çok zaten aynı oyun evinde var. Bak bakıyorsun daha profesyonel biri geliyor ve böyle bir karşılaştırma yapıyoruz. Bunu şey gibi düşünün. Özel ders alan bir çocuk oluyor. Bir de kuruma giden çocuk oluyor. Bunlar arasında bir yarış gibi düşünün. Hani neyin ne üst olduğunu gösteriyor.
Dinamik Zeka Kurs Merkezi demişsiniz. Aynı zamanda izleyicilerimize bundan da bahsedebilir misiniz? Bu kurs merkezi çocuklar için ne kadar verimli ve önemli?
Şimdi Dinamik Zeka Kurs Merkezi on yıllık olan bir kurum. Dinamik Zeka Kurs Merkezi'nde ilkokula giden bir öğrenci, ortaokula giden bir öğrenci, liseye giden bir öğrenci burada eğitim alıyor. Hafta içleri de etüt günleri var. Etüt nedir? Çocuk gelecek burada ödevini yapacak, çözemediği soruları çözdürecek. Akşam eve gittiğinde de ailesine zaman ayıracak. Hani her öğrencinin belli bir e, tatil günü olacak. Bu tatilde ders çalışmamalı. Ben hep diyorum yani belli bir öğrenci. Senin mesela salı günü atıyorum salı günü ortaokul olmayacak. Ama çarşamba, perşembe, cuma ortaokul öğrencisi gelecek, etütünü yapacak, sorularını çözecek. Eve gittiğinde hiç soru kalmayacak yani. Zaten dediğim gibi ebeveyn e, evi geçindirme derdinde, bütçe, maliyet bunlarla uğraşıyor. Bir de eve gidip de çocuğunun ödeviyle uğraştırmasını istemiyoruz.
Herkese merhaba, ben Ceren Ece Öksüz. Öncelikle Trabzon'dan Şanlıurfa'mıza, Dinamik Zeka Kurumlarına kocaman sevgilerimi yolluyorum. Ee, ve öğrencilerine ve Yusuf Hocama çok teşekkür ediyorum bana gönderdiğiniz video için. Ben de sizi çok seviyorum. Çok sağ olun, çok mutlu oldum. Ve e, Yusuf Hocam'ın doğum günü. Onun da doğum gününü en içten dileklerimi kutluyorum. Nice proje dolu öğrencilerinizle kocaman, e, nice güzel seneleriniz olsun hocam. E, ben de doğum günü niyetine ve öğrencilerinize e, teşekkür nihayetinde. E, İyi ki varsın Eren filminde söylediğim Hemo'yu kısacık sizin için seslendirmek istiyorum. Sağ olun, selam olsun. He, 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 yamo, yamo, hemo, he, yamo, he, yamo, le, he, yamo.